Baba deniz altı oynuyoruz.
Tamam.
Ne ne ne?
Ben pervanecikle çalıştırıyorum. Tam gaz devam.
Baba, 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 kanatları kapat.
İpek uçur uçur. <laughs> Aa, zombiler ateş et İpek çabuk. Bomba atın. Kapatıyorum kaptan.
Baba, baba Megalodon saldırıyor.
Tamam Megalodon'a ne yapmamı söylüyorsun çabuk.
Ateş edin ateş.
Hangi bomba hangi bombayı kullanayım?
Ateş.
Baba, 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 böyle biz buluruz.
Çabuk söyle kaptan. Tamam kaptan. Atom bombası çalışıyor şu anda.
Baba uzayda değil. Baba Yunuslar da diyor. Baba.
Oha Yunusları alayım mı uçağa?
Baba, baba, baba.
Kapıyı açayım mı?
Baba, bak, bak, o- baba.
Hangisi o? Ye.
Bence bu şey evdeki unutulan bebek.
Baba, baba. Titriyor, titriyor.
Evet gidiyoruz. Söyle kaptan.
Baba, baba, baba deniz altındayım. Baba Megalodon büyük beyaz karavan sesliyor deniz altımızı.
Ne yapayım ne hazırlayayım söyle emret.
Bak.
Don.